Arkadaşlar hepinize merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz şu an bir çılgınlık yaptık. Bir ev bakacağız şu an. Ama daha sonra ev baktıktan sonra sizinle detaylı konuşuruz inşallah. Ama ilk önce bir bakalım. Hop. Bismillah. Sesim de o kadar kısık ki ya zor konuşuyorum.
Ha, burasıymış, gel burasıymış.
Arkadaşlar bir tane ters dubleks eve bakmaya geldik. Ters dubleksi normalde çok sevmiyoruz ama sanırım kuzey tarafına denk geliyor.
Amine.
Bizim evimiz tam şu tarafta. Ee, bakacağımız evde yakınmış yani, ben bilmiyordum yakın olduğunu. Emre'nin bir müşterisi söylemişti, böyle böyle kelepir bir ev var, bakmak ister misiniz diye. Biz de e, yaklaşık yani neredeyse üç dört haftadır ev alsak mı diye hep düşünüyoruz. Çünkü biliyorsunuz komşular insana ev aldırır. Bu kısım olsa daha mantıklı. Ben <laughs> öbür kısım çok berbat görünüyor. Bilmiyorum, kuzey, kuzey tarafındaki evi göreceğiz herhalde biz.
Şimdi evet, bir yan daireyi göreceğiz ama sanırım kilidi yok şu an. Ee, örnek olarak bu daireyi göreceğiz büyük ihtimal. Bizim ev de tam karşıda zaten. Babacığım bir susar mısın? Bir susar mısın? Yani şuradan bakılacak olursa biraz e, deniz manzaramız var ama birazcık.
Ama bu tarafta.
Ama bu dairede var. Ama öteki daire e, yola baktığı için e, direkt knockout benim için. Ama olsun. Peyzaj vesaire yapıldığı zaman.
Bir bakalım yani. Bir bakalım da.
Amine.
Arkadaşlar ev bu.
Amine bekle.
Yavaş annem, ara kayıyor. Yani birazdan anahtar gelecek, bakacağız ama biraz ön-, önceki cepheyle tabii ki hiç alakası yok gibi. Alt katlar ve şu üst kat. Böyle hayal etmemiştim ama bir bakalım, biraz heyecan yaptık ama ilk ev bakışımız, bakışımız bu arada. Şöyle şu kısımda peyzajı olacak muhtemelen ama peyzajı da bu kısımdan görülmeyecek gibi duruyor.
Kuyu var kızım. Ne yaptın? Bak kuyu var burada.
Evet. Ev bu. Şöyle iki yönlü manzarası böyle. Arkadaşlar kapıda bir sorun varmış da açılmıyor. Size göstereceğim ama bugün birinci günümüz. Bakalım sizin fikirlerinizi de alayım. Şöyle şimdi en üst kata çıkacağım ben, merak ettim ama çok aşırı pahalıymış yukarısı. beş yüz elli altı yüz civarlarında. beş yüz altı yüz T L civarlarındaymış arkadaşlar. Bakın. Ay sesim hiç çıkmıyor.
Yavaş yavaş.
Evet, girişte hemen solda bizi böyle kocaman bir oda karşılıyor. Bu odanın bu odanın durumu oldukça büyük. Ama balkon manzarası sanırım bu yüzden artı üç yüz denilebiliyor buraya.
Oho, çok iyi.
<laughs> Evet, bu yüzden artı üç yüz olabilir buranın fiyatı.
Manzaraya bakar mısın? Çok iyi.
Beğendin mi?
Vallahi çok beğendim ama bizim gücümüz, gücümüz yetmez be yavrum.
Alayım mı? Alayım mı oğlum? Sen söylesene burayı.
Al desem alabilecek miyim?
<laughs> Al de.
Al lan.
O kadar küçük benim götüne göre alsın. <laughs>
O zaman.
Evet, manzara harika.
Ya gerçekten manzara mükemmel. Bir de balkon biraz daha geniş olaymış.
Yani eski... Evet, burada bir banyomuz var. Karanlıktan görünmüyor ama. Aynı şekilde mutfağı göstereyim. Ee, balkonuna iki tane balkon kapısı bırakılmış. Burası, burada yine böyle ufak bir boşluk var. Kombi boşluğu gibi. Büyük ihtimal kombinin yeri burası. Oturma odası arkadaşlar. Mutfak. Mutfağın mobilyaları, fayansları bu şekilde. Bir de buranın bir üst katı var. Oraya da çıkalım sizinle beraber. Hadi bakalım. Hala inşaat halinde olduğu için yani e, çatı dubleks burası sevgili dostlar. Yani atik göründüğü kadar. Bir laminat işi kalmış sanırım burada. Evet, hemen merdivenlerden çıktıktan sonra sağ tarafta bir odamız var. Yine bu odanın aynı şekilde balkonu mevcut. Yine bu odanın küçük bir V camı mevcut. Odanın büyüklüğü ne gelecek olursak. Ustam kaç metrekaredir bu? altı metrekare falan. on altı metrekare. Evet, on altı metrekarelik bir oda mevcut.
Öyle yükselmiyoruz.
Evet, arka tarafa dönecek olursak sayın emlakçımız.
Emre'cim atanmış olsaydım girerdik bu eve.
Evet.
Bakar mısın şuraya?
Şu manzara için bence burası beş yüz elli bin. Yine de pahalı baba be. <laughs> Bence yani şu, şu manzara için ama bu eve o para verilir mi?
Değil değil. Pahalı da güzel yani.
Ben verirdim açıkçası. Çünkü biz deliyiz biraz. Haliyle bütün her yer ayaklarınızın altında arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir de buranın akşam manzarası var. O şekilde düşünün. Evet. Dağlar vesaireler komple o şekilde.
Burada mutfak yok değil mi?
Evet.
Hadi bakalım ama güzel.
Evet, buradaki odadan bahsettim. Hemen merdivenler burada. Merdivenlerden çıkınca tam karşıda bir oda daha var. Ebeveyn odası, işte çocuk odası. Ama en güzel özelliklerinden bir tanesi sanırım camlarının büyük bir ferah olması ve hepsinin de bir balkonu olması. Şu, abi, let's go. Hemen Burada bir banyo. Ama banyonun fayansları falan bence gayet güzel olmuş. Başarılı bir banyo. Fayanslar falan çok güzel olmuş abla buranın. Çok başarılı. Gerçekten. Bir küçük oda da burada var. Yine aynı şekilde balkon manzaralı. Oy. Yani uyanınca şöyle bir manzarayı izlemek sıkılırsın ya. Bundan da sıkılırsın değil mi ustadım? Bundan da sıkılırsın. <laughs>
O da kişiden kişiye fark eder yani.
Kesinlikle kişiden kişiye fark yapar. Evet, merdivenlerden inelim. Bir de orta kat mı vardı Yasemin abla?
Orta kat var.
Satılık yok.
He.
Satılık yok yani.
Satılık burası ve bahçe. E onların ne oldu, satıldı mı?
Anladım. Yani üç yerimiz burada var. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamamen yedi.
Üç artı bir işte.
Aynen.
Üç oda bir salon. Salon burası.
Aynen. Salon burası.
Mutfak.
Burada bir elektrik işi falan kaldı herhalde değil mi? Başka bir şey yok. Bir de laminatler falan var.
Yarın laminat gibi.
Vay be. Rabbim hayırlısını nasip etsin, ne diyelim. Hadi bakalım. Bahçe kat dubleksi görmeye gelirken biz <laughs> denizi, denizi ufacık, denizi ufacık gördük.
Manzara güzelmiş ama.
Bah-, bahçe katta. Yani